Arkadaşlar hoş geldiniz. Durmak yok, şov yapmaya devam ediyoruz. Ömer kardeşimizin bu görüntüsünü daha önce videolarımızda izlemiştiniz arkadaşlar. Hatırlamışsınızdır muhtemelen. Ömer kardeşimiz 11 ay. Doğru mu abi?
Evet usta.
11 ayı tamamladı ve şu an İstanbul Transplus'ta hava atıyor. Bakalım hava atmakta haklı mı? Çünkü o artık saçlarını tarıyor arkadaşlar. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın abi?
Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyiyiz abi, hamdolsun. Seni şu an görüyorlar. Tekrar bir göstereyim. Arkadaşlar buyurun. Daha önce 5 ay, 4 aylıkken bir video almıştık. Doğru musunuz?
Evet abi. 4 ay.
4 aylıkken bir video almıştık. Arkadaşlar saçlar henüz o dakikada yeni gelmeye başlıyordu. Ancak şu an artık gelişimini %80, %90 sürecini tamamlamış durumda. Ömer kardeşimiz artık bu durumda arkadaşlar. Abi o gün hatırlıyorsan bir eski haline dair fotoğraf falan göstermiştik ya. Böyle saçlar dökülmeden önceki görüntü.
Dökülmeden önceki. Evet. Evet.
Onu yakaladın mı?
%90 yakaladım şu anda.
%90 yakaladın. Bir tarar mısın şu saçları? Şöyle elini bir at abi, bir görelim. Bu saçlar gerçek arkadaşlar. Nasıl, keyfin yerinde mi?
Allah'a şükür abi.
Abi müsaadenle bir göstereyim şöyle saçlarını.
Göster abi.
Arkadaşlar buyurun. Şöyle. Bu saçlar jöle mi var abi saçta?
Şöyle fön hepsi var abi.
Oo, yakışır abi, yakışır. Bu saçlar orijinal orijinal.
Takma değil ha, sağlam asılabiliyoruz.
Diplerine kadar göstermek istiyorum patron.
Al abi.
Abi görüyorsunuz. Bu saçlar tamamen bizim saçlarımız. Evet, netleştirdi telefonumuz. Çok güzel. Aynayı al abi, düzeltebilirsin. Nerede aynamız?
Yok abi, sıkıntı yok.
Gençler ayna alalım. Jöle alalım, tarak alalım.
Hepsi mevcut.
Neler yapıyorsun saçına? Jöle sürüyorsun.
Evet abi.
Muhtemelen nedir onun adı?
Fön, jöle, tarama, sprey kafaya göre takılıyoruz abi.
Taramalar, fön falan. Tamam abi. Var mı sıkıntı?
Hiçbir sıkıntı yok.
Ne diyorsun?
Abi hiç düşünmesinler.
<laughs>
Benim aklım olsaydı 4-5 sene ilaç kullanacağıma gelip buraya ektirirdim.
Abi ilaç, losyon, şu bu gerek yok, gerek yok bunlar yalan.
Hepsi yalan fasafiso.
Şimdi asıl merak ettiğim soru şu. Kardeşimiz mesela şimdi burada Ebu Bekir isimli bir arkadaşımız var. Ne diyor? Hala diyor ben diyor emin değilim diyor. Doğru mu? Aynı şeyleri yaşadın mı?
Ben mi yaşadım tabii canım.
3. ay, 4.
Üçüncü ay hani dökülmedi.
ay.
Kırılıp düştü. Ondan sonra dedim ki çıkar mı çıkmaz mı?
Evet, evet.
Sonra zaten maşallah var şu anda.
Aynen öyle.
Eski hale devam.
Abi her zaman söylediğim şeyi tekrarlamak istiyorum. Kesinlikle 6 ay dolmadan fikir yürütmeyeceğiz.
Evet.
Bunu da söyledik sana. Ki burada videoyu çekerken ne vardı bir de o zaman seçim şeyleri vardı.
Söyledin. Evet.
Abi sesimiz de çok anlaşılmıyordu o sırada.
Anlaşılmıyordu evet.
Ama 4. ay olmasına rağmen saçların kendini göstermeye başlamıştı.
Hatta ben orada şey demiştim. Ben bu kadarını bile beklemiyordum.
Beklemiyordun. Evet, öyle söylemiştin.
Evet, orada öyle söylemiştim.
Abi şu an manzaramız bundan ibaret arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ömer kardeşimizin 10 ay, 11 ay özür dilerim. 11 ay öncesindeki görüntüsü böyleydi. Şu anda 11 ay sonra manzara bu. Enseni de bir göstereyim patron.
Tabii abi.
Buyurun arkadaşlar, bu enseden hatta abi yardım et bana. Oh, 10 numara. Buradan kaç kök patron?
3083.
3083 kök alındı arkadaşlar. 3083 kök sonrası yukarıdan da bir göstereyim. Var mı? Problemli bir bölge yok. Şimdi bazen YouTube'da, Facebook'ta falan arkadaşlar yorumlarını görüyorum. Şey diyorlar. İşte kimininki çok sıkı olmuş, kimininki biraz daha seyrek olmuş gibi yorumlar var. Onu bir açıklayalım. Arkadaşlar ense yoğunluğu. Önceki fotoğrafta görüyorsunuz. Burada da saç yoğunluğunun güzel olduğunu, yani diğer tarafların habercisi, yukarı taraftan anlayabilirsiniz. Kulak üstündeki saçlardan anlayabilirsiniz. Ense yoğunluğu gayet iyi. Haliyle Ömer kardeşimizin sonucunun dolgun olacağını biz zaten tahmin ediyorduk.
Evet, söylemiştin de.
Hatta sen buraya geldiğin zaman demiştim ki kardeşim çok kafanı yorma. Senin manzaran gayet güzel olacak demiştim.
Evet, demiştin abi, doğru.
Doğru mu abi? Şimdi ensemiz ne kadar güçlüyse sonucumuz o kadar güçlü olacak. Ensemiz zayıfsa sonucumuz da zayıf olur diye sen de şahit oldun. Birçok arkadaşımıza bunu söyledik.
Evet.
Doğru mu abi?
Doğru abi.
Bunu tekrar bir anlatmış olalım. Bakın arkadaşlar, ense yoğunluğu çok iyi. Bir de ben kurcalayayım abi. Ense yoğunluğu görünüyor mu şu an net bilmiyorum. Ha, görünüyor. Çok iyi. Bu enseden haliyle atıyorum ikinci bir seans ihtiyacımız olursa ilerleyen dönemde hiçbir sıkıntı olmadan ikinci seansı da alırız.
Evet.
Ama yoğunluğun şeyi nedir onun adı? Mahareti bize ait değil. Yoğunluğun mahareti tamamıyla senin ensene ait.
Evet.
Doğru mu abi? Bizim maharetimiz işte bu hat arkadaşlar. Bizim maharetimiz bu.
Şöyle de yapayım.
Evet. Hattın doğruluğu, saçların açıları. Yani bugün canın istese aşağıda indirirsin değil mi saçlarını?
Geriye ben 3-4 şekilde tarıyorum abi. Geriye, sağa, sola, ortadan.
Heh. Evet, evet, evet. Şu an hatta şurası şöyle oldu. Dur abi düzeltelim. Ha. Tamam, tarayalım abi, sıkıntı olmasın.
<laughs> Tarayalım.
Oğuz kardeşim ne diyorsun? Saçlar kendine gelmiş mi?
Süper olmuş. Bir de beni çek ya.
Dur bir bakalım, evet.
<laughs> Bir de beni çek.
Oğuz kardeşimizin de abi kaç ay oldu?
18 ay oldu.
18 ay oldu. Artık şov tam anlamıyla had safhaya çıktı. Sana ayrıyeten bir şov videosu çekeceğiz.
Elhamdülillah.
Hazırsın, hazırsın değil mi?
Bekliyorum.
Tepe bölgesi de çalışılmıştı Oğuz kardeşimizin.
İnşallah.
Artık tepede kendine geliyor. Çok fazla soran var. Oğuz abi ne durumda diye. Onlara da göstereceğiz. Abi son olarak söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Abi şöyle söyleyeyim. Saç problemi olan hiç düşünmesin. Direkt buraya gelsin.
Evet. Evet abi.
Kafasına göre hayatını yaşamaya devam etsin. Şöyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
10 sene önceki halime geri döndüm.
Aynen geri döndün. Hatta diğer videomuzu izleyen arkadaşlar, eski videomuzu izleyen arkadaşlar orada senin önceki görüntünü de evet görebilirler.
10 sene önceki fotoğraf.
Onu da izlesinler.
Şu anda yaş soruyorlar. Ben diyorum ki 21. Nasıl 21? 30 küsur normal. Ve 10 sene önceye geri döndüm abi.
10 sene öncesine geri geldik. Aynen öyle abi. Yan profilden de bakıyorum. Gayet şık, tertemiz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum.
Dolgunluk tamamıyla ensenizle alakalı. Bizim görevimiz açılar ve hattın doğru olması, köklerin doğru alınması, kırılmadan yerleştirilmesi, asimetrik bir görüntü olması, doğal görüntü olması bizim görevimiz buydu.
Evet.
Biz de bunları yapmaya çalıştık.
Şunu da söyleyelim mi abi?
Evet.
Bazılarına görüyorum.
Hı hı.
Morarmalar, şişmeler, bilmem göz altlarının böyle farklı olması.
Evet, evet, evet. Hı hı, hı hı. Hı hı.
Bizde ne morarma oldu, ne şişme oldu, ne ağrı, ne sızı, hiçbir şey yok.
Evet. Evet. Çünkü İstanbul Transplus seni bu konularda uyardı.
Tabii canım.
Ertesi gün mutlaka sırt üstü yatacaksınız dedi.
Yattı.
Yatmazsanız şöyle olur dedi. Doğru mu abi?
Doğru.
Abi çok teşekkür ediyorum. Ömer kardeşimize teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim abi.
Arkadaşlarımız senin videonu izleyip artık yorumlarını yaparlar.
Yani size inanmıyorlarsa bizim orada numaralar da alıp direkt bizi de arayabilirler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Videonun altına senin numarayı yazacağım.
Yaz abi, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam abi, teşekkür ederim.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz kardeşim. Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Arkadaşlar Ömer kardeşimizin eski görüntüsünü bir kez daha görün. Biz çayımızı kahvemizi içiyoruz. Sizi de bekliyoruz.